Allah'a şükür buldum seni. İyi misin?
Seni de korkuttum değil mi?
Seni bulamayınca merak ettim. Seni öyle görünce korkup Levent'i aradım. O da koşup geldi. Sonra olanları anlattı. Selin'i yani.
Ben birden seni orada öyle görünce
Anladım. Sana olanları hatırlattım değil mi?
öylece gitti. Hiçbir şey yapamadım. Tutamadım. Bir saniye önce fark etseydim, biraz daha hızlı olabilseydim belki ben...
Yine tutamazdın. Nasıl yapacaksın? O karar vermiş demek ki. Kimse tutamazdı artık onu. Boşuna kendini suçlama. Sen ona kızıyorsun aslında. Sana bunu yaşatıp gittiği için kızıyorsun. E kızdığını da söyleyememişsin tabii. Ama bana söyledin. Onun yerine bana bağırdın.
Kusura bakma Hasret. Kendimi bir an kaybettim.
Kusur falan yok. İyi gelecekse yine bağır. İstediğin kadar bağır. Buradayım ben. Tam yanında. Tamam mı?
Efendim Nesrin.
Levent neredesiniz?
Merak etmeyin, birazdan üçümüz de oradayız.
Murat! Murat! Neredesin sen abi? Merak ettik seni. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Daha iyiyim.
Hadi otele dönelim. Sıcak bir şeyler içip kendimize gelelim. Hadi.
Gidelim mi?
Gidelim.
Şu Murat'ın gösterisine sponsor olan İzmirli şirket neyin nesiymiş bir araştıralım Naki Bey.
Tabii efendim. En kısa zamanda sizi bilgilendiririm.
Hı hı.
Ona haber vermek zorunda mıydın?
Yapma be Murat. O senin annen. Ondan saklayabilmek mümkün mü? Hele söz konusu Nesrin'se atlatılamayacağını en iyi sen bilirsin.
Ben korkuyorum bu kadından.
Nesrin'den. Neden?
Ne söylesem her seferinde benden daha çoğunu söylüyor. Ben Damla desem o Pınar diyor. Ben Pınar desem o göl. Ben göl desem o... Çok laf var bu kadında. Kimse yarışamaz onunla. Hele ben hiç.
Canım,
Hadi oturalım mı?
senin için çok endişelendim. İyi misin?
Telaşlanmanı gerektirecek bir şey yok anne. Geçti gitti, şimdi iyiyim.
Murat, bu kadar mesafeli olmana alışık değilim. Hele evde olmamana hiç alışamıyorum.
Evden gitmemiz seni memnun etmiştir diye düşünmüştüm.
Nasıl böyle düşünebilirsin? O ev senin oğlum. O evi ev yapan sensin. Sen yokken memnun olabileceğimi nasıl düşünebiliyorsun?
Nesrin Hanım da üzüldü tabii. O da bir anne.
Nesrin demir leblebidir. Serttir. Kızdığı zaman elini alamazsın. Can yakar. Onu en zayıf yanıyla görüyorsun şimdi. Demir leblebi suya düşmüş ve dibe çökmüş durumda. Oğluyla girdiği her çatışma onu bu hale getiriyor.
Hı.
Artık evinde huzur bulamadığını söylemiştin anne, hatırlıyor musun?
Söylediklerimi gayet iyi hatırlıyorum. Asıl huzurumu kaçıran şeyler de bunlar zaten. Sarf ettiğim sözler. Üzerine düşündüm Murat. Sana ve Hasret'e haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Doğrusunu istersen Hasret'e haksızlığın ötesinde şeyler yaptığımı da düşünüyorum. Duydun işte. Hasret'e ayıp ettim. Bunun için senden de ondan da özür diliyorum. Ve eve dönmenizi rica ediyorum. Evet de oğlum lütfen.
Benim evet demem yetmez anne. Bir evet de hasretten almalısın.
Elbette. Onunla mutlaka konuşacağım zaten.
Güzel. Siz konuşurken ben yukarıda işlerime bakayım.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba. Ne kadar değişmişsin Hasret. Çok güzelleşmişsin.
Teşekkür ederim.
Yani belki saçların için farklı bir tarz... Neyse. Bunları eve gidince uzun uzun konuşuruz.
Eve? Hangi eve? Hangi eve?
Ben bir Murat'a bakayım.
Hadi gel birer kahve içelim. Sen de korkmuş olmalısın. Murat'ı o halde görmek eminim ürkütmüştür seni.
Ürkmedim desem yalan olur Nesrin Hanım. Ödüm şeyime, aklıma, yani aklım karıştı.
Biliyorum canım, biliyorum, biliyorum. Ben de fena olmuştum o olaydan sonra. Babası eve getirdiği zaman tanıyamamıştım oğlum. Ay nasıl bir yüz böyle?
Heh, mumya gibi. Suratı beyaz. Böyle hayalet görmüş gibi.
Hı hı.
Rüyada, uyur gezer gibi. Sana konuşuyor, sana bakıyor ama sana değil. Çay alır mısınız Nesrin Hanım?
Evet lütfen. Yaşadığı az buz şey değil Hasretçim, dile kolay. Kaç yılı birlikte geçirdiler. Ne kadar mutluydular görsen. Murat ondan bir gün bile ayrı kalamazdı.
Şeker?
Hayır. Tabii Selin de çok hoş bir kızdı. İyi bir aileden, iyi eğitim görmüş. Çok uygundular birbirlerine.